Kardeşler, güzel bir gece. Elhamdülillah. Kandiliniz mübarek olsun. Bu gece kandil gecesi. Ne kandili? Mevlid kandili. Hocam böyle bir kandil yok ki. Ya var ya da yok. Efendimiz bu gece doğmuş. Bu bizim için kandillerin en kandili kardeşler. Efendimiz doğmuş bu gece. Düşünün, karanlıklar içerisindeydik. Hocam nereden biliyorsun? Bugünden biliyorum. Bir bakın etrafınıza. Aydınlıkta kaç tane Adem evladı var? Hakikaten bir bakın etrafınıza. Bak peygamber gelmiş, kitap gelmiş, üzerinden 1400 sene geçmiş, 1400 yıllık dini tecrübe. Aha da sesimi yükselttim hacı abi, gözün aydın. Daha ben biraz sonra düşünüyordum ama nasip. Bak cami var, mektep var, medrese var, bu kadar alim var, kitap var, hacı var, hoca var. Günah gırla gidiyor. Bir de bunların hiç olmadığını düşünün. Peygamber yok, Allah diyen kimse yok. Aha, Kur'an yok, cami yok. Kabe'nin etrafı putlarla dolu. Lat, Menat, Uzza. İnsanın değeri, kıymeti yok. Zulmün bini bir para. Biz bugünün zulmüne dayanamıyoruz. Bugünün günahına dayanamıyoruz. Bugünün ahlaksızlığına dayanamıyoruz. Bir tane narin, bak günlerdir, haftalardır narin orada, narin burada, ona öyle oldu, buna böyle oldu. O gün vakayı adiyedendi. Babalar kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Tam da narin kızımızın yaşında. 7, 8, 9 yaşına gelince ağır belasına kendilerince. Ya. Eğer peygamber olmasaydı ne olurdu halimiz bir düşünün. Varken böyle, yokken ne olurdu? Bu gece Peygamber Efendimizin dünyayı teşrif edişinin seneyi devriyesi bizim için kandillerin en kandili. Kur'an-ı Kerim'de sadece Kadir Gecesi'nden bahsediliyor. Onun için tek mübarek gece o. Baba, Kur'an-ı Kerim'i bize kim getirdi ya? Bu Allah'ın kitabıdır kim dedi bize? İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Bu ayeti kerimeden biliyoruz biz Kur'an'ın Kadir Gecesi nazil olduğunu. Bu ayeti bize kim getirdi? Kim dedi bu ayettir, Allah'ın sözüdür diye? Muhammed Mustafa. Sen şimdi sana o sözü getireni bırakıyorsun. O sözü de kafana göre işine geldiği gibi yorumluyorsun. Ondan sonra gerçek din, hakiki din, Kur'an'daki din. Kardeşler, peygambersiz din olmaz, peygambersiz iman olmaz, peygambersiz İslam olmaz. Ben size bir şey söyleyeyim, peygambersiz adam da olmaz.